Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün taktik videosu çekiyoruz.
Bugün
Gördüğünüz gibi Leon'un altında mega kutu var.
ki mega kutu açma mega kutuyu şimdi.
Şimdi adıma Muhteşem Recep koydum.
Daha demin.
Muhteşem benim hesabımdı zaten bu. O yüzden muhteşem koydum.
Hadi sen geç taktiği.
Bir kanalımızın şansına Leo taktiği deniyoruz. Leon'un üstüne tıklıyoruz.
Bir de Amber'e bas. Kaç kere?
Amber tüm efsanevilere basıyoruz.
Kaç kere? 5 kere mi tıklayacaksın hepsinin üstüne?
Yok. Buna 5 kere 2, 3, 4, 5. Bunlar da bir kere. 1, 2, 3, 4, 5.
5 tane efsanevi var zaten. Chromatic Search'e de tıkla. Onu da istiyoruz.
Bunlar da bir kere tıklıyorum. Skelete tıklayayım.
Deneme mağarasına
Ad rengi mi? Sarı yapayım. Efsanevi kromatik yok.
gir ve Lou ile gir. Ya da istediğin karakterler.
Kardeşim o kutuda çıkabilir çünkü 30'a geldim. Bu peşili açılır ve kutu. Aa, bu 30 kademe ulaşınca çıkabilir yazıyordu burada normalde. Ulaştığım için çıkabilir artık kutudan. Çıkarsa helal olsun var.
Sesini kıs azıcık. Kıs azıcık.
Yazalım. Bak tüm robotları donduracağız.
Buradaki tüm robot öldürmeyeceksin ama değil mi?
Yanlışlıkla bir şey olmaz. Yanlışlıkla olursa öldürmeye. Bir şey olmaz.
Serbest.
Lan. Ya da öldürek ya.
Evet. Tamam. Hemen ortaya gel.
Yok. Ulti değil.
Ortada.
Böyle. Böyle. Bu şekilde vuracağım.
Sonra ultiyi olduğun yere atsana.
Öldüğüm yere atmaya gerek yok. Şimdi şu robotları dans ettirme zamanı geldi. Dın, dın. Allah dur. Dans ediyorlar. Bunlar böyle kalacak. Bu bizi öldürecek şimdi. Ezan bittiğine göre bitmemiş.
Leon'un rozeti.
Tamam şimdi direkt çık. Lo efsanevi. Şimdi
Açıyor muyuz?
böyle şöyle yapalım.
Bir tane karakterini yükselt.
3 kere çıkıp gireceğim. Tamam bir tane karakteri de yükselteyim. Allah. Laptop değil mi kardeşim?
Shelly.
Şimdi yükselteyim işime yarar.
Bunların hepsini yükselteceğim.
5 karakter yüksel. Hepsini
Yeterse.
Bir tane hepsinde.
Yükselteyim. Sonra Jesse'yi de paracıklar gidiyor. Lou çıkarsa eğer onu yükseltirdik.
İlk yükseltmişsin. İlk taktik yürümüş diyeceğiz. Şimdi açıyor muyuz?
Açıyoruz.
Açıyoruz. Kaç yazdı?
6.
6 yazdı.
Büyük ihtimal Ender geliyor. Ay Allah canına. Olsun. İşe yaradı. Taktik işe yaradı.
Birazcık biraz biraz dedi işte.
Karakter çıkması için değil mi kardeşim?
Rosa! Rosa çıktı. Montaj Stars efsanevi.
Rosa çıktı. Efsane Rosa. Montaj Stars.
Efsanevi mi?
Hayır, silelim bunu.
Rosa'nın Bunu ender yapmanız lazım.
Efsanevi. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Rosa, Rosa!
Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.